Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir tarif ile geldim. Hintpare tatlısı tarifi acayip derecede güzel ve lezzetli oluyor. Bunu mutlaka deneyin. Kesinlikle denediğinizde pişman olmayacak ve bana teşekkür mesajları göndereceksiniz. Harika derecede güzel ve çok lezzetli bir tatlı. Hadi gelin şimdi birlikte tarifimize geçelim arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel şerbetli bir tatlı yapacağız. Tam Ramazan ayına yakışacak, çok lezzetli ve görünüşüyle de göz dolduran harika bir tarifle karşınızdayım. Hintpare yapacağız arkadaşlar bugün. Kullanacağımız malzemelerimiz iki buçuk su bardağı şekerimiz, üç su bardağı suyumuz, iki buçuk su bardağı unumuz, bir paket vanilyamız, bir paket kabartma tozumuz, bir çay bardağı sıvı yağımız, bir çay bardağı sütümüz, bir çay bardağı Hindistan cevizimiz, yüz yirmi beş gram margarinimiz, tereyağı olabilir arkadaşlar, hiç fark etmez. iki yemek kaşığı dolu dolu arkadaşlar irmiğimiz var ve üzerine e, sürmek için de bir adet yumurta sarısı kullanacağız. Öncelikle tatlımızı yaparken şerbetiyle başlıyoruz arkadaşlar. Şekerimizi ve suyumuzu tenceremize alıp güzelce öncelikle kaynatıyoruz. iki buçuk su bardağı şekerimiz. Kullandığım su bardağı ölçüsü şu arkadaşlar. Büyük, küçük, yani herkesin evinde bulunabilecek normal ölçüdeki su bardağı. Bütün yaptığım tarifleri bu bardaklarla yapıyorum arkadaşlar. Herkes evinde rahatlıkla bulup kolayca uygulasın diye. Şimdi şekerimi tenceremin içerisine döküp suyum ile birlikte kaynatacağım. Arkadaşlar şerbetimiz kaynadı. Şimdi başka bir kaba alıp soğuması için bekleteceğiz. Arkadaşlar şimdi tereyağımızı bir tavaya alıp tereyağımızı eritiyoruz hemen. Arkadaşlar eritmiş olduğumuz yağımızı kabımızın içerisine boşaltıyoruz. Şimdi sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Sütümüzü, irmiğimizi, Hindistan cevizimizi ve vanilyamızı ilave ediyoruz arkadaşlar.
Çırpıcımız ile güzelce karıştırıyoruz bu karışımı. Şimdi içerisine unumuzu ve kabartma tozumuzu ilave edeceğiz. Arkadaşlar mutlaka böyle bir elek kullanın. Unumuzu da kabartma tozumuzla birlikte karıştırarak yoğurma kabımızın içerisine alacağız. Bunu da mutlaka yavaş yavaş ilave ederek dökün. Kabartma tozumuzu da unumuzun üzerine ilave ettikten sonra eleyerek karıştırma kabımızda yoğuracağız arkadaşlar. Karıştıracağız güzelce. Şöyle bir spatula yardımıyla ilk etapta karıştırabilirsiniz. Unumun kalan kısmını da ilave ettim. Yumuşak bir hamur elde edeceğim arkadaşlar. Mutlaka yavaş yavaş ilave edin ununuzu. Çünkü undan una ya da kullandığınız bardak ölçüleri farklıysa e, ununuz fazla ya da az gelebilir. O yüzden mutlaka kontrollü bir şekilde ununuzu ilave edin arkadaşlar. Evet, tatlımızın hamuru hazır arkadaşlar. Evet, istediğimiz yumuşaklık bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle yakından da göstereyim. Şu şekilde bir yumuşaklığı olması gerekiyor. Şimdi fırın tepsimize yağlı kağıt serip hamurlarımızı şekillendireceğiz. Arkadaşlar hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde bir parça koparıyorum. Elimde yuvarlıyorum ve daha sonra şöyle Uzun, oval bir şekil veriyorum. Çok da uzun değil arkadaşlar. Avucumun içi kadar. Ve biraz üzerine bastırıyorum. Bunu yaparsanız arkadaşlar bu şekilde şekillendirirseniz hafif böyle yukarıya doğru değil de üstüne çok hafif bir şekilde bastırırsınız. Hamurumuz şerbetini çok güzel bir şekilde çekiyor. Bu da bu tarif için önemli bir püf nokta arkadaşlar. Ceviz büyüklüğünde kopardım. Elimde yuvarladım. Daha sonra böyle uzunlamasına yuvarlıyorum arkadaşlar. Ve o oval şeklini hemen alıyor saniyeler içinde. Evet, üzerine de biraz bastırdıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsimin üzerine yerleştiriyorum. Şöyle hamuru kopardıktan sonra arkadaşlar e, kasemizden aldıktan sonra elinizde şöyle bir sıkın. Hamur birbirine yapışsın. Daha sonra yuvarlayın. Ve daha sonra uzunlamasına yuvarlayıp o istediğimiz şekli verdirelim. Elimizle de hafif bastırıp o pürüzsüzlüğü yakalayıp fırın tepsimize dizelim. Hintparelerimizin şekillendirme işlemi bittikten sonra yumurta sarımızı Hintparelerimizin üzerine sürelim arkadaşlar. Yumurta sarısını sürdükten sonra arkadaşlar çatalımızın tersi ile Hintparelerimizin üzerini şekillendiriyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok bereketli bir tatlı oldu. Gelecek olan misafirlerinizi gönül rahatlığıyla ağırlayabilirsiniz. Eğer bunu kendinize yapıyorsanız ve kalabalık olmayan bir aileyseniz yarı yarıya ölçülerini kullanarak da yapabilirsiniz. Ben hani sadece kendim için yaptığım zaman o şekilde yapıyorum arkadaşlar. Ama misafirim geldiği zaman bu tarifi birebir bu şekilde uyguluyorum ve harika oluyor. Ama dediğim gibi az yapacaksanız yarısı kadar ölçü kullanarak yapın. Verdiğim ölçülerin yarısını kullanın arkadaşlar. Yine aynı derecede harika oluyor. Şimdi bunları yüz seksen derecede önceden ısıttığım fırında yirmi yirmi beş dakika kadar pişireceğim. Ama sizin fırınınız farklı olabilir. O yüzden mutlaka kontrollü bir şekilde pişirin arkadaşlar. Üzerinin ve altının kızarmış olması gerekiyor. Arkadaşlar Hintparelerimiz fırından çıktı. İlk sıcağı çıktıktan sonra soğuk şerbetimizi üzerine ilave edeceğiz. Şimdi bunları tepsimizden alalım. Böyle derin bir borcamın içerisine koyalım arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi güzel bir borcama aldığımız Hintparelerimizin üzerine ilk sıcağı çıkan Hintparelerimizin üzerine şerbetimizi ilave ediyorum. Şöyle hepsinin üzerine gelecek şekilde döküyorum arkadaşlar. Eğer e, tatlım kalır falan diye de düşünüyorsanız arkadaşlar, şekerlenmemesi için şerbetin içerisine böyle bir iki damla limon ilave edebilirsiniz. Evet, hepsinin üzerine gelecek şekilde şerbetimi gezdiriyorum. Evet. Şerbetimin çekmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Yaklaşık bir, e, bir saatte falan şerbet tatlısını çeker. O yüzden e, bir misafir ağırlayacaksınız vesaire. İlk önce tatlınızı hazırlayın ki şerbetini güzel bir şekilde çeksin. Üstünü kesinlikle kapatmayın arkadaşlar, yoksa hamur olur. Şimdi böyle bir dediğim gibi bir saat kadar şerbetini çekmesi için dinlenmeye bırakıyoruz. Tatlımız çok güzel bir şekilde şerbetini çekti. Tam bir saat sonraki hali bu arkadaşlar. Üzerini istediğiniz şekilde renklendirebilirsiniz. İsterseniz fıstık, isterseniz böyle Hindistan cevizi. Ne arzu ederseniz onunla renklendirin arkadaşlar. Hintparemiz yemeğe hazır. Çok güzel oldu arkadaşlar. İnanın. Bunu yediğinizde bir daha birkaç kere böyle arka arkaya kesin yapmak isteyeceksiniz. Çünkü çok güzel oluyor. Şimdi sizin için bir tane alıp içerisinden doku testini de yapmak istiyorum. Arkadaşlar bunun yanında dondurma harika gidiyor. Kesinlikle dondurma da e, alarak deneyin yanına, harika oluyor. Şöyle şöyle göstereyim size, altını vesaire de göstereyim.
Baktığınız zaman içi çok güzel bir şekilde pişmiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben bunu e, çok yapıyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Sizin de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Harika güzel bir lezzet. Kesinlikle deneyin. Mükemmel oluyor. Şerbetini de gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde çekiyor hemen. Bunu eğer dolapta daha sonra bir iki saat daha dinlendirirseniz harika oluyor. O zaman yemede yanında yat tadında oluyor. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olmanız benim için çok önemli. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.